Sabah namazından sonra 7 kere okunsa 70 tane belayı def ediyor. Bu da kolay bir şey. Fakat çok önemli bir şey. La havle ve la kuvvete illa billah. La hilete ve la ihtiyale ve la melce'e ve la menca minallahi illa ileyh. Yani 7 kere okunması da çok ama çok acayip bir şey. Yani ne gücüm var, ne kuvvetim var, ne çarem var, ne hilem var, ne sığınağım var, ne kurtuluş yerim var, ne barınağım var. Ancak Allah ile olur. Allah'tan gayrinden medet yok. Güzel bir mana. La havlenin uzunu yani. Bu 7 kere okunması halinde efendim mutlaka 70 bela ne demek ya? Taberani hadiste rivayet ediyor. 70 bela ne demek biliyor musun? Yani başımıza gelmek üzere yönelmiş. Çünkü Allah'ın kaderinde nasıl? Dua yaparsa, bu dua yaparsa şu bela kalkacak. Yapmazsa inecek kafasına. Mevla'nın kaderi hep böyle. Ama yapıp yapmayacağını ezelde biliyor. O ayrı dava. Ama şartlara bağlamış, dualara bağlamış. Ve lâ yezîdü fil umri illel birru. Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Duadan başka hiç la efendim illet dua ve lâ yedfe'ul belâ illet dua. Belaları ancak dua savuşturabilir.